Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Türkiye'nin gündeminde yine adaletin ve siyasetin kesişim noktasında çok tartışılacak bir gelişme var. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın C H P'li belediyelere yönelik yapılan operasyonlara karşı verdiği tepkiler sadece siyasi bir savunma değil, aynı zamanda bir vicdan çağrısıdır. Yavaş diyor ki, eğer amaç C H P'li belediye başkanlarını çalıştırmamaksa ben görevi bırakmaya razıyım. Bu cümle bir isyan değil, bir meydan okuma da değil. Bu cümle, kamu görevi yapan bir insanın onuruna, emeğine ve adalet duygusuna sahip çıkma çabasıdır. Zeydan Karalar'ın on yıl önceki bir iddiayla tutuklanması eğer gerçekten bir yargı süreci ise neden yıllarca bekledi? Delil karartma şüphesi olmayan, kaçmamış bir belediye başkanı neden bugün tutuklanıyor? Bizler vatandaş olarak şunu soruyoruz. Bu operasyonlar gerçekten hukuki mi yoksa siyasi mi? Bu tutuklamalar C H P'li belediyeleri susturmak, hizmet üretmelerini engellemek için mi yapılıyor? Mansur Yavaş'ın sözleri çok net. Bizim için ayakkabı kutusuyla baklava kutusu ara- arasında fark yoktur. Hırsız hırsızdır, partisi olmaz. İşte bu söz gerçek demokrasi kültürünün ta kendisidir. R T Ük'ün Sözcü T V'ye verdiği ekran karartma cezası ise işin başka bir yönü. Muhalif sesler susturulmak isteniyor. Basın sustukça halkın habere erişim hakkı da gasp ediliyor. Bugün susturulan Sözcü T V, yarın başka bir kanal, başka bir ses olabilir. Bu hepimizin meselesi. Bugün bir siyasi parti değil, bir adalet sınavı veriyoruz. Bu ülkede belediye başkanları suçluysa elbette yargılansın ama adaletli yargılansın. İftira ile değil, delille, operasyonla değil, hukukla. Unutmayın, adalet bir gün herkese lazım olacak. Bu süreçte sessiz kalmak haksızlığa ortak olmaktır. Yorumlarda siz ne düşünüyorsunuz? Bu yaşananlar gerçekten adalet mi yoksa bir siyasi mühendislik mi? Görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın çünkü bizler sustukça karanlık büyür.